<clears throat> Aa, vallahi hiç de fena olmamış odanın değişikliği. Benim koltuğa dokunmadığınıza göre zaten mesele yok. Oh.
Yani darılma Hüsnücüğüm.
Ne?
Her yerde bir olay çıkartıp insanın iki ayağını bir pabuca sokarsın.
Evet.
Ne dolma fıstığı almışız, ne salça almışız.
Hı.
Kim bilir Allah bilir daha unuttuğumuz neler var.
Ayol yazın diyorum size. Çarşıya alışverişe çıkarken yazarsanız unutmazsınız.
Aa, ben hiçbir şey unutmam ayol.
Ha iyi.
Sen insanda akıl mı bırakıyorsun?
Unutkanlığın sayesinde neredeyse bedavadan bir düzine tabak sahibi olacaktık anne.
Ha, sen de uzattın ama uzattın yani. Atla deve değil ki canım bu. Hem tabağı yerine koyarken gördüm etiketini. Hiç de öyle pahalı bir şey değilmiş.
Aman darılma hanım, yani seni şu rahatlığında öldürür insanı. Ayol hırsızlığın pahalısı ucuzu olur mu? İyi ki farkına varmadılar. Soluğu karakolda alırdık vallahi. Ondan sonra artık el aleme anlatabilirsen anlat derdini.
Ay Hüsnü sen de işi amma uzattın yani.
<laughs>
Duyan da bir şey oldu zannedecek.
İşte gene de verilmiş sadakan varmış. Bırak. Öf. Bu ne, ne? Ayol niye beni böyle oturttunuz ceketlerle meketlerle buraya? Hırkamı nereye koydunuz?
İçeride küçük odada.
Ha?
Getireyim mi baba?
İstemez. Ben kendim alırım.
Şakayı bir tarafa bırak Nihancığım. Ya babanın dediği gibi olsaydı? İstediğin kadar çalmadım de inanırlar mı?
İnanırlardı, inanırlardı. Hırsız çaldığı tabakları senin gibi onun bunun burnuna sokarcasına böyle sallamazdı herhalde.
Ay sus sus, gene de Allah kimsenin başına böyle bir şey vermesin.
Anne, sıcak su var mı?
Onu bir saat önce de sordun. Ne yapacaksın sıcak suyu?
Şey, süet pabuçlardaki lekeler sıcak suyla yıkanmayınca çıkmıyor.
Ay ben de tıraş olacak sandım.
Bunu da nereden çıkarttın şimdi?
E doğru söylüyor. Babanı daha fazla kızdırmadan git şu yüzünü iyice temizle.
Suratım pis mi yani benim?
Orasını daha iyi bilirsin.
Kendi de bilmez ki. Sakaldan yüzü mü görünüyor?
Şu sakalıma aklını takmayın bir sen kalmıştın. Evvelki gün yaptığım iyiliği de unutma.
Ay hangi iyilikmiş o?
Halama tren biletini yanlış almış olmasaydım babama söyleyeceğin yalan ortaya çıkacaktı.
Özrün kabahatinden büyük. Zavallı kadıncağızın bilet parasını da ziyan etti. Al şu fincanı da mutfağa götür.
Bana kalırsa hiç gözüne gözükme. İntikamı korkunç olacak.
Aman anne, onun intikamından ne olur ki?
Benim küçük çantam hanginizdeydi? Versenize onu bana.
Küçük çanta mı?
Hı.
Hangisi o?
Canım marketteyken birinize vermiştim. İçinde kıymetli aman şeyli e, söyle.
Değerli.
Değerli şeyler var demiştim.
Ha bana vermiştin baba.
Ver onu bana.
İyi ama ben de değil ki.
Hı?
Anneme vermiştim ben onu.
Bana mı verdi?
Evet. Durun bakayım. Ha canım markette sepetin içine koy demiştin. Hatırladın mı?
Aa, evet evet hatırladım. E peki sonra ne oldu? Ha sepeti sana verdim ya. İçinden almadın mı?
Yo.
Orada mı kaldı yani?
Eğer almadınsa.
Olamaz. İçinde beş milyon liralık devlet tahvili vardı onun.
Ne? Ne diyorsun Hüsnü?
Yahu neden hep yanımda taşıdım o çantayı, evde bile bırakmazdım hırsız girer diye.
Ay sepeti öyle bırakır mı insan?
E ben çantanın sepetin içinde olduğunu nereden bileyim?
Ne olacak şimdi?
Yandık, mahvolduk. Eğer birinin eline geçerse biriktirdiğimiz olmuşu olacağı varımız yoğumuz gitti demektir.
Ay söyleme söyleme ne olur.
Ne, niye söylemeyecek misin? Söyleyeceğim işte, varımız yoğumuz gitti demektir.
Ay.
Nerede benim ceketim? Verin benim ceketimi.
Nereye gidiyorsun?
Aramaya gidiyorum.
Bulunur mu dersin?
Hiç zannetmiyorum. Ama ne olursa olsun bir ümit. Aman bir ümit diyorum.
Umut.
Umut.
Ay ne olur bulur bulmaz bana telefon et, meraktan çatlarım burada.
Olur. Bu, bulamazsam polise gideceğim, merak etme.
Polise mi? Ya Rabbi nedir bu bizim başımıza gelen?
Evet.
Madem bu kadar önemliydi niye bize emanet ettin?
Allah Allah, bak ben gitmeden şimdi burada çatlarım. Şimdi burada çatlarım. Ya böyle bir değerli şeyi insan karısına kızına emanet etmez de kime emanet eder sorarım size.
Haklısın, haklısın.
Ah anne, ne olacak şimdi?
Günaydın.
Ama ne de günaydın ya, günaydınmış.
Bir şey mi oldu?
Neler olmadı ki hemşire? Sana bir hoş geldin diyemeyeceğim ne yazık ki, kusura bakma.
Allah Allah. Ayol ne oldu buna yangından kaçar gibi?
Gel abla gel. Ah ah sorma. Başımıza neler geldi bir bilsen.
Ne oldu, ne var?
Gel içeri gel de anlatacağım.
Tam bir saat oldu anne.
Of of. Artık umudum kalmadı. <laughs> Telefon etmediğine göre mutlaka bulamamıştır. Of.
Üzülme Naciye. Sonunda ölüm yok ya. Önemli olan sağlık.
Sadece sağlıkla iş bitse abla.
Umarım artık dalgınlığımdan dolayı beni kınamazsınız.
Sen sus. Konuşmaya utanmıyorsun da. Unutma, daha seninle kozumuzu paylaşmadık.
Şu tren biletinden söz ediyorsan merak etme öderiz.
Aman aman, senin parana ihtiyacım yok benim. Paran çoksa berbere git de şu suratını temizlettir.
Aslan alan benim.
Ay sürme o pis sakallarını suratıma, çekil git başımdan.
<laughs> Herkes de sakallarıma düşman. Oysa ne kadar sevimliler. En değerli varlığım bunlar.
Hmm, iğrenç.
Dilerim Tanrı'dan yeni eniştemizin de upuzun sakalı vardır. Bana bak, yoksa var mı sakalı?
Terbiyesizin zoruna bak.
Bakın bakın, enişteden söz edince gözleri nasıl da parladı. Sahi hala, onunla neden tanıştırmıyorsun bizi?
Doğrusu bunu ben de çok merak ediyorum.
Her şeyin bir zamanı var.
Bana sorarsanız tanıştırmak istemeyişinin önemli bir sebebi olsa gerek.
Ne olabilir sence?
Bir de bakıyorsun müstakbel eniştemiz eciş bücüş natırlamı kapırıyor böyle bir adam.
Daha neler?
Çocuklar, çocuklar kendinize gelin.
Aldırma canım. Beni kışkırtmak için söylüyorlar.
Meraklarını yenemediler bir türlü. Anlamıyor muyum sanki?
Bunlar gibi olmak lazım dünyada, bunlar gibi. Görüyor musun bak, hiç üzülüyorlar mı?
Üzülmek mi? Şu kayıp çanta yüzünden mi?
Oğlum babanız ne dedi? Bütün varımız yoğumuz o çantanın içinde. Eğer bulunmazsa zararını siz de göreceksiniz, haberiniz olsun.
Anne içimde bir duygu var. Bulunacak gibi geliyor bana.
Ah inşallah.
Akıllıya malum olur derler.
Ah, işte bunu söyleyeceğini biliyordum. Bana bak hala, bugün beni hiç kızdıramayacaksın. Çünkü keyfim yerinde.
Ne zaman bunun imtihanı?
Yarın galiba.
Ayol oğlum burada bizden çene çalacağına gidip dersini çalışsan ya.
Çalışılmıştır. Şimdi bile girebilirim sınava. Ya.
Aa, kendine o kadar güveniyorsun demek.
Babam geldi galiba.
Of, of.
Ne oldu baba?
Ne oldu bey?
Ne oldu tahmin ediyorsunuz? Atı alan Üsküdar'ı geçmiş bile. Gitti gider bizim para.
Yani bulamadın öyle mi?
Bir de el alemi güldürdük kendimize. Bizim marketin sepetleri bu kadar kıymetli yükü taşımaya alışık değildir bey amca. Git başka yerde ara diye resmen alay ettiler. Ah siz yok musunuz siz? Ah siz yok musunuz? Olanları biliyorsun değil mi?
Üzme kendini bu kadar. Kısmetten çıkmışsa ne gelir elde?
Al bir saçma laf daha. Kısmetten çıkmış gitti dediğin beş milyon lira para. Bunun bizim için ne demek olduğunu biliyor musun sen?
Bilmez olur muyum hiç?
E biliyorsan o zaman öyle konuşma. Öyle konuşma o zaman. Konuşma öyle o zaman konuşma. Kimse beni rahatsız etmesin rica ederim. İstirham ediyorum. Bilhassa lütfen beni rahatsız etmeyin. Ben biraz uzanacağım.
Ay bir türlü inanamıyorum vallahi.
Ne?
Sepette mi orada yoktu bey?
O içine iki kiloluk zeytinyağlı öteberi tıkıştırdığın sepeti soruyorsun, o koyduğun yerde öyle duruyor. Hırsız onu da alıp götürecek değil herhalde. Bizim küçük hanım kızımız küçücük bir çantayı taşımaya üşeniyor da parayı alan adam koskoca sepeti taşımaya üşenmez mi?
Canım kızın kabahati yok. Ben söyledim ona sepete koy diye.
Aman ne iyi ettin. Zaten bütün mesele orada. Hiçbir şeye ehemmiyet verilmiyor. Ne oldu yahu? Biraz şu e, mesuliyet bahsinde, şeyde, e, sorumluluk konusunda, biliyorum sorumluluk konusunda. Birazcık bana benzeseydiniz ne olurdu acaba?
Doğru söylüyor, ne denir?
Polise niye gitmemiş?
Hay, hay şiştim. Şiştim gene değil mi? Bak şiştim bak. Darılma hemşire, sen insanı şişirirsin. İnsanı resmen şişirirsin sen. Polis ne yapsın bu işe? Yeter. El alemi kendimize güldürdüğümüz yeter artık. Bırakın bu bahsi kapatın, hiç konuşmayalım bunu. Kimseyle konuşmak istemiyorum ben. Ben kapıyı kapayacağım, yatacağım, uzanacağım. Kimse rahatsız etmesin beni. İşte o kadar.
Pekala canım, pekala. Hadi sen git biraz uzan. Hay Allah. Nihan git kapıyı aç kızım.
Olur.
Kapı çalınıyor, duymuyor musunuz?
Nihan açıyor. Sen yat, sen yat.
Sen yat, sen yatmış. Kolaysa gel sen yat.